Beşparmak Dağları'ndaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı yeniden boyanarak ışıklandırılıyor. Çalışmalar yirmi Ocak'ta başlatıldı. on iki futbol sahası büyüklüğünde olduğu belirtilen bayrağın boyanması içinse otuz ton kırmızı ve beyaz boya temin edildi. Boyama işlemi özel püskürtme sistemleriyle yapılıyor. Beşparmak Dağları Bayrağı Işıklandırma Derneği Başkanı Tanju Müezzinoğlu, bu bayrak Türk milletinindir dedi.
Bu bayrak Kıbrıs Türk'ünün bağrından çıkan Anadolu ile ana vatanımızı, yavru vatanımızı birbirine bağlayan gönülden bir e, eserdir orada. Bu bayrağı yapan ana vatanımızda yavru vatan Türk milletidir yapan.
Müezzinoğlu bayrağın büyüklüğüne dikkat çekti.
Türkiye Büyükelçiliğimize gittiğimizde ne istediksek imkanlar dahilinde bize arka çıktılar. iki yüz yirmi dört lambayla her on metrede bir led lamba yanmaktadır. Ve dünyanın en büyük ışıklandırılmış bayrağıdır. Ve dünyanın en büyük yere çizilmiş e, bayrağıdır bu. Bundan daha büyüğü yoktur.
Bayrak dört farklı aşama ve formda ışıklandırıldı. Bayrak geceleri ışıklandırmayla sırasıyla Ay Yıldız, Ay Yıldızlı Türk Bayrağı ve son olarak da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağına dönüşüyor.